Bedeninle, evrenle ve sonsuzlukla konuşma vakti. 5 Temmuz'da yeni eğitimde buluşalım. Dönüşüm zamanı. Zihnini, bedenini, ruhunu şifalandır ve kendini bil. Kendini hasta ediyorsun, bedenini dinle, kendi doktorun ol. Hastalıkların sebebi, duygu, sezgi ve fiziksel tepkileri bedende ölçümleme, sonuç çıkarma. Bütünsel öz tasarımımızı kendimizden kendimize yaratma. Çakraları temizleme, enerji arındırma şifası ve enerji simyası. Ruh yaralarını bulma, kalbin manevi odalarını iyileştirme, düşüncede var olma, tulpa yaratımı, farklı beden türlerinde yaşam bulma. Hayatını boşuna harcama, bağımlılıkların sebepleri ve arınma, kendine büyü yap ve yaşamını Tesla yöntemiyle değiştir. Kristallerin evrensel şifası, kandaki sır, Merkaba enerjetik polihedron vektörleri, meditasyon tekniği, nefes kontrolü, mudralar, kuantum, seçim ve geleneksel reiki, yoga, pelvik taban, hacamat ve diğer teknikler, telepati, telekinezi, tarot imajinasyonu, kutsal geometri dili. Özgürlüğü seç, detoks ve bitkisel arınma ve bedendeki kalıntıları bulma, dönüştürme. Siyah turmalin kristalinin sırrı ve şifası. Psişik güç arttırmada dowsing çubuklarının kullanımı, sigil büyüsü ve sembollerin gücü, büyü çeşitleri, büyücülük, cadılık ve korunma. Ellerle ve uzaktan şifa uygulayıcısı olma, su ilacı, ses sırrı, renk şifa teknikleri. Psişik kanallarını arındır, mekan, kişi, zaman, olay, medyumik casusluğu, nokta atışı tespit, kanal olma ve bilgi akışı nasıl olur? Ruhsal şifa için avuç içi çakralarını çalıştırma, cinlerin çakra çalışmaları, boyutlar arası yürüyüş, peri şamanizmi, psişik medyumluk, ruhsal rahimi uyandırma, hayatındaki stresi azaltma yolları. Stres, korku ve acıyı dönüştürmek için maskeni çıkartmaya hazır mısın? Evet arkadaşlar, 5 Temmuz'da bu çok özel eğitime hep birlikte şifalanmaya, hayatımızdaki sırları ve sorunları çözmeye, bunları tartışmaya hazır mısınız? Hepinizi bekliyorum. Selam arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Bey'in adıyla başlarım. Babalar gününüz kutlu olsun. Rahmaniyet gününüz kutlu olsun.
İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezi alleme bil kalem. Allemel insane malem yelem. Okuyalım arkadaşlar. Rahman'a kayıtlı olan bilgiyi okuyalım. Eril enerjinin gücünü okuyalım. Rahman'dan çıkan sonsuz sınırsız ışık boyutlara ait olan esmaları okuyalım. En azından kendi matriksimizin içinde yansıyan, anlayabildiğimiz kadar olan, 99 verilmiş olan ama Kur'an'da daha fazlası olan esmaların adlarıyla okuyalım. B'nin içinden çıkan Rahman ve Rahim, o B2 nokta, B'nin üstündeki nokta, B'nin altındaki nokta, iki ters, bir yüz. Ama hepsi B'de birleşip, B'den Rahim önce nuruna, karanlıktaki ruhuna, amadaki ilksel ışığına, oradan Rahim'e, Rahim'den Rab noktasından Rahman'a, Rahman'la da bütün ışık boyutlarının, illüzyonlarının yaratılışını meydana getiren, yine bir noktadan çıkan sonsuz sınırsız oklarla, sonsuz sınırsız yaratılışları yaratan bir olan yalnızca Hu. Evet, eril enerji ve dişil enerji. Dişil enerjinin gücü Rahim, Rahim'den sonra eril enerjinin gücü Rahman. Dişil enerji aynı anne karnındaki durum gibi ceninin ortaya çıkması için anne şefkatiyle olan yaratım gücüdür. Rahman ise aynı baba şefkatiyle sonsuz sınırsızda yaşamın devam ettirilmesi için en büyük takviye güçtür. Rahmanla oluşur, görünür görünmeyen tüm alemler ve boyutlar. İşte baba öyle bir şeydir ki bu rahmaniyeti sırtında taşır. Ailesini korumak zorundadır. Düzeni sürdürmek zorundadır. Yaşam enerjisinin devam etmesi için ve rahimiyeti de korumak için Ve yaşamın devamlılığının, sürdürülebilirliğinin koşullarını yaratmak için çalışandır. En ince ayrıntıya kadar kendini yayandır. Raufuyla yapar bunu. Şimdi diyeceksiniz ki bütün erkeklerde eril enerji yok. Dişil enerji olan erkekler var. Eril enerji olan da kadınlar var. Bu durumda şunu düşünmemiz gerekiyor. Kadın ve erkek olarak ayrımda bulunmak ne kadar doğru? Bunu analizlerde hep anlatıyorum biliyorsunuz. Ruh nötrdür. Ruhun iyisi, kötüsü, artısı eksisi, güzeli çirkini, kadını erkeği, olumlusu olumsuzu yoktur. Ruh kayıtsızdır. Ruh Allah'tandır. Sende, bende, çiçekte, böcekte, hayvanda, her yerde bir olan can ruhtur ve o da nötrdür. Enkarnasyonlara girip çıktıkça kadın da oluruz, erkek de oluruz. Çünkü ruh nötrdür. Bu yaşamlara girip çıkmanın tek bir amacı vardır. Tekamül etmektir. Ruhun tek bir amacı vardır. Bir olan Yaradan'la birlenmektir. Bunun için türlü türlü rollere girip girip çıkıyoruz. Kadın da oluyoruz, erkek de, kral da, dilenci de, homoseksüel de, trans da. Aklına ne gelirse tüm rollere girip girip çıkıyoruz. İyi ya da kötü. Ne zaman ki bütün dersler bu Matrix'le ilgili biter, ondan sonra biz bu Matrix'i terk edip bir üst kademeye geçiş hakkına sahip oluyoruz. Ya da olamıyoruz. Burada dönüp dolaşmaya ya da başka bir üçüncü boyut Matrix'inde devam ediyoruz. Ve o Matrix'lerin kalıpsal özelliğinde yaratan, oralarda yaşayan can, ruh canların hangi bedende olursa olsun, ister insan bedeninde olur, ister maymun bedeninde olur, ister reptilyan bedeninde, ister böceksigillerde, ister melek suretlerinde. Hepsinin kendi öznel ruhları vardır, canları vardır. Alemlerin aslı hayaldir, illüzyondur. Biz illüzyon tarafında kendini var zannedenleriz. Kendinden kendini seyreder. Ne diyorum hep? Kendinden kendine film çeviriyor diyorum. Her şanda kendini kalp atış gibi yeniden yeniden yaratan Allah. Kendine olan aşkı için tüm alem illüzyonlarını halk etmiştir.
Ve bunu yaratırken de hak en tepede olan esmasını kullanır. Allah'ın adaletini her yere yayar. Er ya da geç ilahi adalet her zerrede kendini gösterir. Demek oluyor ki biz içinde bulunduğumuz bu suni matrikste kadın da oluyoruz, erkek de oluyoruz. Yani baba da oluyoruz, anne de oluyoruz. Genel olarak bir akış bilgisinde gelen bir bilgide şu vardı. Bunu bir süre anlamamıştım ama daha sonra idrak etmeye başladım. Biliyorsunuz ben analizleri binlerce insanın hayat hikayesini okuyarak kendime göre oluşturduğum bir sistematikle yapıyorum. Kendime göre geliştirdim. Yani esmaların oransal olarak insan hayatları üzerinde nasıl etki uyandırdıklarını, nasıl kaderler yarattıklarını tespit edip bunları içsel bilişimle yoğurup ona göre analiz yapıyorum. Yani anlattığım şey analizlerde gerçek hayat hikayeleri, ne dayanan bilgi, ayrıca akış bilgileri ve Kur'an üzerine yaptığım çalışmalardır. Bu bir bilgi malzemesi. Analizlerde de eğitimlerde de anlattığım her şey. Şimdi kadın da oluyoruz, erkek de oluyoruz dedim. Yani bütün roller bitmeden buradan gitmiyoruz. Şunu gördüm ki %50 erkek, yüzde kadın, %50 kadın olduğumuzda bir dengede oluyoruz. Yani enkarnasyonların toplam sayısında dengede olur isek, daha önceki hayatta erkek bile olsak, bir sonraki hayatta kadın olur isek, kadın olma beden deneyimini reddetmiyoruz. Rızada oluyoruz. Veya daha önce kadın olup da sonraki hayatta erkek olursan yine erkek bedenini kabullenebiliyorsun kolaylıkla. Ancak eğer bu %50'nin üstündeyse, geçmiş enkarnasyonlarındaki deneyimlerin %50'nin üstünde kadınsa, bir sonraki hayatta erkek bedenine girdiğin zaman kadın olmayı özlüyor ruh, alışkın olduğu için, çoğunluk orada olduğu için ve homoseksüel olma eğilimi oluyor. Gizli ya da açık. Benim çok sayıda homoseksüel danışanım oldu. Yine daha az sayıda trans danışanım oldu. Hatta organ yaptıranlar da var.
Daha önceki hayatlarında bu hayattaki kadın eşiyle birlikte erkek olmuş olanlar bile var. Her yerden danışanım oldu ve hepsini inceleme fırsatı buldum. O yüzden diyorum ki gerçek hayat hikayelerine dayanıyor anlattıklarım. Eğer çok kadınsa dediğim gibi homoseksüel eğilimi gizli ya da açık oluyor. Bazı erkekler gizli de olabiliyorlar. Dişil enerji çok yüksek oluyor ama. Bazı kadınlarda da daha önce çok fazla %50'nin üstünde erkektir. Kadın bedenine girdiği zaman eril olmayı özler. İşte biraz önce söylediğim trans gibi. Bunda ayıplanacak bir şey yok arkadaşlar. Hepsi olabiliyor. Dengede olanlar çok fazla ama denge kaybı olanlar da var. Az da olsa, fazla değil. İnsan bütün deneyimleri yaşamakla mükellef içinde bulunduğumuz bu matrikste. Diyeceğim o ki biz ruh varlıkları olarak, nötr varlıklar olarak anne ya da baba olma potansiyelini hepimiz taşıyoruz. Bu hayatta ya da bir sonraki hayatta. Önemli olan rahmaniyet bilincinin bizde oturmasıdır. Bu eril gücün rahmaniyet özelliğinin, yani kapsayıcı, koruyucu, yaşamı sürdürme eğiliminin bizde oturmasıdır. Bu illüzyon matrikslerin devamı ancak ve ancak rahmaniyet ile söz konusudur. Yaratım, Alak suresinde dendiği gibi kalemle öğretilir. Kerem, Kerim esması ile bereketlendirilir. Ve bu sonsuz döngüde bir var bir yok kalp atışı gibi, göz kırpış ya da nefes alış gibi Yaradan'ın muradının gereği yok olur, var olur, tekrar yok olur, tekrar var olur. İnşallah hepimizde rahmaniyet ve rahimiyet bilinci tam olarak yerine otursun. Babalar gününüz hepinizin kutlu olsun. Sonuç olarak hepimiz de nötr ruh varlıklarıyız. Bugün olmazsa sonra baba olma deneyimini de, anne olma deneyimini de tüm ruhlar tadacaklardır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İdrakınız bol olsun.
Bedeninle, evrenle ve sonsuzlukla konuşma vakti. 5 Temmuz'da yeni eğitimde buluşalım. Dönüşüm zamanı. Zihnini, bedenini, ruhunu şifalandır ve kendini bil. Kendini hasta ediyorsun, bedenini dinle, kendi doktorun ol. Hastalıkların sebebi, duygu, sezgi ve fiziksel tepkileri bedende ölçümleme, sonuç çıkarma. Bütünsel öz tasarımımızı kendimizden kendimize yaratma. Çakraları temizleme, enerji arındırma şifası ve enerji simyası. Ruh yaralarını bulma, kalbin manevi odalarını iyileştirme, düşüncede var olma, tulpa yaratımı, farklı beden türlerinde yaşam bulma. Hayatını boşuna harcama, bağımlılıkların sebepleri ve arınma, kendine büyü yap ve yaşamını Tesla yöntemiyle değiştir. Kristallerin evrensel şifası, kandaki sır, Merkaba enerjetik polihedron vektörleri, meditasyon tekniği, nefes kontrolü, mudralar, kuantum, seçim ve geleneksel reiki, yoga, pelvik taban, hacamat ve diğer teknikler, telepati, telekinezi, tarot imajinasyonu, kutsal geometri dili. Özgürlüğü seç, detoks ve bitkisel arınma ve bedendeki kalıntıları bulma, dönüştürme. Siyah turmalin kristalinin sırrı ve şifası. Psişik güç arttırmada dowsing çubuklarının kullanımı, sigil büyüsü ve sembollerin gücü, büyü çeşitleri, büyücülük, cadılık ve korunma. Ellerle ve uzaktan şifa uygulayıcısı olma, su ilacı, ses sırrı, renk şifa teknikleri. Psişik kanallarını arındır, mekan, kişi, zaman, olay, medyumik casusluğu, nokta atışı tespit, kanal olma ve bilgi akışı nasıl olur? Ruhsal şifa için avuç içi çakralarını çalıştırma, cinlerin çakra çalışmaları, boyutlar arası yürüyüş, peri şamanizmi, psişik medyumluk, ruhsal rahimi uyandırma, hayatındaki stresi azaltma yolları. Stres, korku ve acıyı dönüştürmek için maskeni çıkartmaya hazır mısın? Evet arkadaşlar, 5 Temmuz'da bu çok özel eğitime hep birlikte şifalanmaya, hayatımızdaki sırları ve sorunları çözmeye, bunları tartışmaya hazır mısınız? Hepinizi bekliyorum.